Gelmesine.
Ondan sonra.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha kimse gelmedi ama. Ama canlı yayın sonradan izleyenler olabilir. O yüzden biz yine de konuşalım, değil mi? Ve arkadaşlar yanımda konuk dediğim bu tatlış mı tatlış <laughs>
Bence de. Ben su arkadaşlar.
Su. İç, seri iç. Evet arkadaşlar bu Su. Ve hala kimse gelmedi.
Aynen.
Yanımda konuk olarak Su var. Ya.
Su iç çocuğum, su iç.
<laughs> Su çocuğum. Burada kanka neredesin? Ha, burada.
Babalar sizin tutar.
Evet arkadaşlar, spoiler vermeyeceğiz. <laughs> Biraz birilerinin gelmesini bekleyelim. Kimse gelmiyor şu an.
Evet, ondan sonra oyuna başlayalım bence.
Evet, biz durduralım. Birileri geldiğinde açarız, değil mi?
Bence de.
Gel. Açılmıyor.
<laughs> Bence durdurmaya hiç gerek yok.
Ya var ya. Boşu boşuna. Ha.
Evet. Ee, girelim mi?
İki kişi geldi.
Evet.
Evet arkadaşlar, iki kişi geldi. İki kişi geldi. O yüzden açtık.
Ee, o zaman artık girelim bence.
Aç. Evet.
Girelim mi?
Girelim.
Gel. Giriyor mu?
Neredesin? Bekle.
O.
Yanlışlıkla oturmuşum.
Arabaya bin.
Evet arkadaşlar, chat'e, chat'e bir şeyler yazabilirsiniz. Tabii ki de okuyacağız, değil mi?
Evet, okuyacağız.
Ay, şunu şuraya çekelim. Aa, bu da.
Ee,
Evet. Benim şu şey hala e, şey olmadı. Bir şey diyeyim, chat'e bir şeyler yazıyor musunuz? Bize gelmiyor da.
Ee, arkadaşlar şu babamız e, <laughs> şu anda bize ne yaptığını bilmiyorum.
Ya şunu...
Açıkçası.
Ya biz ilk defa oynamıyoruz.
Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar. Eh.
Baba da evi ne kirletmiş be.
Harbi çöpleri
Sodaları içmiş içmiş.
atmış.
Kızılay sodaları içmiş içmiş. Beypazarı'nı içmiş. Kızılay'ı içmiş.
<laughs> Tövbe, tövbe estağfurullah.
Her şeyi içmiş. Bu baba da sodayı çok seviyor herhalde.
Harbi. Canlı yayındayız. Sadece iki kişi geldi.
Aynen ya, hiç kimse gelmiyor yerine.
Neyse birazdan gelirler.
Belki.
O kadar dört yüz altmış beş takipçim var ya. Bu arada arkadaşlar biz demin oynadık ama e, sucuğum öldü.
Sucuk.
<laughs> Az su birikintisine ne denir?
Sucuk.
<laughs>
Ya. Ya. Hayattaki en komik bir şey. Ne alaka?
Evet arkadaşlar burada bir e, şey var.
Klimamız var. Klima. Sen klimayla öpüştürdün beni, ne yaptın?
<laughs> Şimdi arkadaşlar noodle yapmaya gidiyoruz. Koş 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 onu bulana kadar.
Noodles. Babamız Koreli oldu o yüzden.
Koş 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 onu bulana kadar.
Koş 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 yakalayana kadar koş peşinde.
Aka yeter be.
Aha.
Aa?
Abuzettinler diyarındayız şu an arkadaşlar. Arkadaşlar Derinin Abuzettinler diyarındayız.
Bir şey diyeceğim, pişirmemişim ben bunu. Çok tatlı. <laughs> Yumuşacık.
Baba. Babacığım.
Efendim kuzum.
Ben babama verdim kanka.
Bu arada arkadaşlar babalarla dalga geçmiyoruz kesinlikle. İronidir. İroni, ironi.
Babalara dalga geçme. No.
Babalar sözünü tutar.
Ya. Babalar sizi sar sar sar. Banana.
Domates, biber. Evet arkadaşlar bayağı saçmaladık bu arada.
Evet arkadaşlar.
Hala iki kişi izliyor. Acaba
Arkadaşlar chat'e hiç kimse yazmıyor.
evet. Ya da biz göremiyoruz.
Yok yani chat'e hiç kimse yazmıyor bence. Yoksa gelirdi.
Evet şuradan gelmesi lazım bir şeyler.
Arkadaşlar bu arada yalan söylemiyoruz.
Evet, gerçekten gel.
Siz de görüyorsunuz. Zaten şu anda görüyorsunuz. Kanka noodle'lar bitti hadi.
Aa, bir tane cebimde kalsın, bir şey olmaz.
Ah. Babalar sözünü tutar. Babalar sözünü tutar.
Gosh. Saçmaladık iyice. Neyse hepsini yiyeyim. Arkadaşlar cebimizdekileri de koyalım masaya.
Bence de ne kadar akılsız.
Hadi ye.
Ya.
İyi. Onu yeme. Hay senin.
<laughs>
Onu ben koymuştum.
Hı. Ya. Ha ben cebimdekini koydum. İyi halt et.
Seni güç. Şimdi hear what that say.
Arkadaşlar şimdi babamız şeytana dönüşmeye gidiyor.
Ya spoiler verme. Yani babamız bip olacak. Baba, baba konuş baba. Baba tipine. Baba. Baba tipine. Baba, babamızın şu alttaki yazıda tipi yok. Tipi yok.
Varsana. Var kanka.
Ama bu nasıl bir şey?
Yani yani harbiden yani.
<laughs>
Kaşsız bir tipi var bizim bizim babamın.
Haksız. Or that will be angry.
Angry.
Angry. Kanka, kanka istiyorsan bear deseydi.
Angry.
Kanka koş. Kapıdan geçelim. Abi nasıl?
Han kapı açık kaldı.
<laughs>
<laughs>
Kanka bir de kilitli diyor, kapatamıyoruz. <laughs> Arkadaşlar oyunu bug'a soktuk.
Evet arkadaşlar.
Kanka çekil. Kanka olmuyor.
Hayattaki en iyi, iyi niyetli insanlar biziz.
<laughs> Babamıza buradan bakacağız. Go to your bedroom after.
Şimdi ne yapalım kanka? Ne diyor?
Üst kata çık. O- odamıza gideceğiz.
Evet. Odama giderim. Bir.
Evet arkadaşlar, jump scare, jump scare, jump scare. Evet, Tuğçe'ye jump scare <laughs> atacağım.
Hani. Ben şu jumpscare yüze basayım mı?
Tabii ki. Bruh.
Ay bu ne?
Ha, bana gelmiyor. Merhabalar. Gel şimdi turn off the şey diyor.
Ne diyor? Ha kanka ışıkları söndüreceğiz.
Turn off. Evet, ben şuranın ışığını söndüm.
Söndür. Ha ışığını yak.
Evet. Turn your flashlight.
Miau. Kanka kapı hala açık.
Miau miau.
Kanka kapı hala açık bu arada biliyor musun?
İçeri soğuk giriyor. Kapatın be. Ha, ya ya.
Kapanmıyor ki.
Benim ekran şey oldu. Çok koştum.
Ha bana niye K A şey yapıyorum, bip diyorum.
Ha benim ben yorulmuşum. Yapsana sen hepsini, ben yoruldum.
Ay canım.
Tamam. Ya bu neden kilitli ya?
Öf, nerenin başka ışığını söndüreceğiz? Yemin billah sıkıldım ya. Ha, odanın ışığını söndürdün mü bizim odanın?
Evet. Ha kan garajım. Tamam oldu.
Şimdi ne yapacağız? Televizyon izleyeceğiz.
Takipçi bir şey atmış davetiye. Saat on oldu.
Tamam, pardon. Kanka nerede on oldu? Biz daha klimayı bile açmadık.
Harbi. Klimayı açtık ya kanka.
He, kapısı.
<laughs>
Abeyga. Ne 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 ne.
Kanka üç kişi izliyor. Yeah, çok büyük mutluluk. Üç kişi izliyor. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Bir dinleyeyim. Babamız şimdi bizim ağzımıza bip edecek.
Yani şimdi babamız e, bip olacak. Bipe dönüşecek.
Bir <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Kapının açık olması daha iyi. Babamızı istediğimizde izleyebiliyoruz. Ama daha hızlı gelir.
Doğru.
Open the front door and check your dad. Zaten açık ki.
Başlıyoruz.
Yok.
Koşacak mıyız şimdi?
Yok kanka şey yap. Ya şu sprint'e hep basıyorum. Şimdi kanka e, şu kameralardan babamızı izleyeceğiz.
Kapattım kapıyı.
Kanka geliyor.
Hemen uyuyor.
Uyudum. Kanka ışığı kapat, ışığı kapat. Işığı kapat. Kanka bir kişi izliyor.
Ayda. Ha biz boşa mı açtık bu yayını?
Harbi.
on dakika olmuş.
on dakikada sadece üç kişi geldi, bir kişi izliyor sadece. on dakikadır biz boşuna
Şimdi ne yapacağız? Kanka altıma bip edeceğim. <laughs>
anladım ben ona. Ya kanka bir şey diyeceğim. Bu ara bu zamana kadar hiç kimse şey yap.
Ben kalkacak mıyız şimdi?
Evet. Kanka.
Nasıl kalkacağız?
Flashlight yak.
Tamam yaktım.
Zıpla ve eğil.
Tamam eğildim. Ay ya ben gel.
Eğil. Sakın kalkma.
Tamam. Kanka ölürsek vallahi.
Kanka dot biri şey bir şey yazmış herhalde.
Kanka go to sleep diyor.
Kanka koş. Geliyor babamız. Hadi eyvallah. <laughs> Jumpscare attı.
<laughs>
<laughs> Çok
Yemin.
Arkadaşlar, babamız jumpscare attı. Ve e, İngiliz biri gelmiş şuradan. Yeah. <laughs>
<laughs>
He did.
He did.
Yes. Bakalım bu kimin kanalı?
<laughs>
Oh my Kanka, oh my god dedi çocuk, sus.
Araba sesi çıkaram. Oh my god.
Şimdi tekrar oynayacağız. Ben de öleyim. Buna. Baba gel beni öldür hadi.
Bak bak.
He? Hadi. Gel beni öldür. Babacım gel beni öldür. Abi jumpscare. Ha, babanın yanındayım hala.
Ben jumpscare atmıyorsun.
Kanka. Beni hala öldürmedi.
Hey.
Ha.
Oh. Ben de korktum.
Ha. Anırdı babamız. Ben burada öldüm, yukarı koşuyor.
Lobiye girelim mi?
Is only you in... I don't know.
Anlamadım.
Arkadaşlar bilerek, bilerek öldüm. Bilerek.
Wank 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 wank.
Tamam, bir kişi izliyor hala şey diyor. İki kişi var.
What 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 what. No. Bu sefer uzaylı değilim.
<laughs> Böyle. Uzaylı, uzaylı, uzaylı da uzaylı, uzaylı, uzaylı.
Uzaylı sap. Kanka uzaylı saplar ne kardeş? <laughs>
Ben binmeyi unuttum arabaya. Bir şey diyeceğim, arabayı babamızın sürmesi gerekmiyor muydu?
Baba çok acıdı. Çok acıdı. <laughs>
Then that's true.
Deli. Kanka. Bak birisi şey yapıyor.
Dedi. Dedi.
Delilo delilo hayvan. <laughs>
Delilo, delilo hayvan.
Hayvane.
Del.
Hayvan. Kanka yoruma e,
Yorumlar kapalı herhalde. Ha, kapalıymış. Evet, şimdi geliyor yorumlar.
<laughs> dress it, dress it, dress it, dress.
Sonunda yani. Chat ne yaşıyorsunuz chat? Aramızda İngiliz bir arkadaşımız varmış.
P P B diyecektim. P.
P.
P. Ya. Pepe. <laughs> Ben Pepe.
Pepe yavrum Pepe.
Aa, öcü zannettim. <laughs> Ha bak bunu ben e, havalandırmayı.
Bruh.
<laughs> Öcüler geliyor. Saklanın minnaklar.
Üç harfliler de gelir.
Harbi. Tam bitti o.
Gel, noodle yapacağız. Gel artık be.
Noodle. Babamız Çinliye dönüştü herhalde.
Noodle.
Noodle.
Oldu da bitti maşallah da. Oldu da bitti maşallah da. Oldu da bitti.
Kafa.
Kafasızım ben de, kafasız.
Kafa lazım buna.
Kanka, kanka hiç yemek yemek istemiyorum ben şu an.
Ben de. Ama açız. Ana.
Oha, on altı dakika olmuş yani. Ya neyse bitirelim bence, zaten <laughs> kimse yok.
Ben bence de bitirelim. Güle güle baby pig.
<laughs> Bye bye. Bye. Bye.
Bye.
We are closed the live.
Hemen oradasın.
Kapatamıyorum.
Aa, olamaz baby. Baby shark tut.
Evet, kapatamıyorum harbi ama.
Kanka ben noodle'ları e, yapmaya devam ediyorum.
Kapatamıyorum, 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 kapatamıyorum.
Derin şöyle kapatamıyorum, kapatamıyorum.
<laughs> Olsun.
Bağımlısını şey oldum. Yani.